Merhabalar dostlar, gününüz güzel olsun. Her zaman olduğu gibi maalesef haftaya yine sıkıntılı bir şekilde başladık ve gündem pek iç açıcı değil. O yüzden hangisinden başlasam bilemiyorum. Ama benim en önemli ve değişmeyen ilk gündemim her zaman ekonomidir. Ekonominin de ne durumda olduğunu artık Sağır Sultan bile biliyor. Sağır olabilir ama market etiketleri ortada. Asgari ücret ve emekli maaşları ve kiralar da ortada. Ekonomiyi ve hukuksuzlukları örtbas edebilmek için de sürekli alternatif gündemler yaratılıyor. Ülkede asıl konuşulması gereken bütün gerçeklerden uzaklaştırılıyoruz. Ve ne acıdır ki ayın sonunu geçtim, ayın ortasını bile artık getiremeyenler bu yemi yutarak yaratılan suni ve hayat için aslında hiçbir önemi olmayan maddelere takılarak gerçek sorunları unutuyor ve debelendikçe daha derine batıyor. Maddi imkansızlıklar yüzünden de sosyal hayat neredeyse bitme noktasına geldiği için bu oldukça dramatik TV ve diziler çok büyük çoğunluğun tek eğlencesi ve sosyal aktivitesi olarak kaldı. Şaşırarak hayretler içerisinde izliyorum. TV'de Kızılcık Şerbeti diye bir dizi var ve insanlar bütün sorunları bir kenara bırakarak bu dizi hakkında konuşuyor, tartışıyor ve sosyal medyada gördüğüm kadarıyla da kavga ediyorlar. Bu yüzden birbirlerini tehdit edenleri bile gördüm. Aklım, hayalim almıyor. Ah keşke bu ülke TV izlemeyi bir bırakabilse. O kadar çok şey değişir ki hayatımızda. Ben yaşam kalitesinin net olarak çok yükseleceğini savunanlardanım. Ayrıca yapmadığım hiçbir şeyi başkalarına tavsiye etmem. Bizim evde yıllar önce çanak antenin ayarı bozulmuş, biz bunu da uzun zaman sonra keşfettik. Bu durumu da acaba bunlar gene ne diyor bir bakalım diye Ukrayna Devlet Televizyonu'nu açmak için hamle yaptığımızda görmüştük. Artık televizyonu sadece YouTube izlemek için kullanıyoruz. Bu arada ellerinizden öper 8 yaşında bir oğlum var. Hayatı boyunca televizyona neredeyse hiç maruz kalmadı diyebilirim. YouTube üzerinden de izleyeceği şeyleri elbette bizim kontrolümüz ve bilgimiz dahilinde izliyor. Okuldaki diğer yaşıtlarına göre ne bir karanlık korkusu var, ne canavar ya da benzer korkulara sahip. Reklamlardan da hiç hoşlanmıyor ve nerede bir reklam görse bunun aldatıcı olduğunu söylüyor. Keşke herkes televizyonu hayatından çıkarabilse, ülkemiz o kadar güzel olur ki. Çocuk ve okul demişken bahsetmemek olmaz. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanımızın çocuğunun devlet okuluna değil de Ankara'da özel bir okula gittiği ortaya çıktı. Şaşırdık mı? Elbette hayır. Sayın Milli Eğitim Bakanımız özellikle İmam Hatipleri övmesiyle de biliniyor ama nedense kendi kızını ne İmam Hatip'e ne de devlet okuluna gönderiyor, bilakis paralı bir özel okula yolluyor.
Bence bu bir skandal. Siz ne dersiniz? Ama bu sadece Sayın Bakan'a özgü bir durum değil. Hükümet kadrolarının neredeyse tamamının çocukları özel okullarda ve yabancı okullarda eğitim görüyor. Halka da imam hatiplere gidin diye baskı yapılıyor. Lütfen bu konuda ne düşündüğünüzü de yorumlara yazın. Hükümet demişken Cumhurbaşkanı Erdoğan bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ama gitmeden de ABD'ye bazı ürünlerde 2018 yılında getirilen ek vergiler kaldırıldı. Ayrıca kendisini havaalanında sadece oradaki görevli Türk yetkililer karşıladı ve ben şahsen bir Türk vatandaşı olarak bu ülkenin Cumhurbaşkanını sadece konsolosluk görevlilerinin karşılamasına üzüldüm. Ayrıca basına düşen önemli bir bilgiye göre de Çin'e bağımlılıktan kurtulmak isteyen ABD lideri Trump'ın Erdoğan'la yapacağı görüşmede Eskişehir'deki değerli mineral rezervlerini gündeme getireceği öğrenildi. Bakın, bu nadir toprak elementleri gerçekten çok önemli bir konu. Eskişehir Beylikova dünyada 800 milyon tonluk rezerve sahip Çin'den sonra 694 milyon ton nadir toprak elementi rezerviyle ikinci sırada bulunuyor. Washington'un gözü Çin'in elindeki kritik minerallerdeki hegemonyayı kıracak her fırsata böyle ok gibi çevrilmiş durumda. Trump nadir toprak elementleri için ilk olarak Ukrayna ile masaya oturdu. Bu ülkeyle değerli mineral anlaşması imzaladı ama madenlerin bulunduğu bölge Rus egemenliği altına girince tabii ki anlaşmada yırtılıp çöpe atıldı. Bakın, ABD kademe kademe Çin'le yaşayacağı büyük kapışmaya hazırlanıyor. Eninde sonunda da tüm korkularının gerçeğe döneceğini bilen Trump birkaç gün önce de Afganistan'ı oradaki eski ABD hava üssünü istediği için tehdit etmişti. Bu üssün özelliği de Çin'in nükleer tesislerini vurma kapasitesine sahip bir mesafede olması tabii ama istediği kadar tehdit etsin, o tren kaçtı bir kere. Cumhurbaşkanı Erdoğan havaalanında gazetecilerin sorması üzerine de Bahçeli'nin Türkiye-Rusya-Çin ittifakı olmalı sözlerine de haberim yok, takip edemedim yanıtını verdi. Teoride son derece önemli olan bu konu hakkında eğer devleti yöneten iki lider birbirini takip etmiyorsa vay halimize arkadaş, diğer meseleleri varın siz hesaplayın. Bu arada Bahçeli'nin Türkiye-Rusya-Çin ittifakı olmalı sözü maalesef Avrasya'da hiç ciddiye alınmadı ve basın pek yer vermedi. Tabii bunun için kendilerince haklı sebepleri var. Geçenlerde izlediğim bir Rus TV skecinde Avrupalı liderlerin parodisi yapılmıştı.
Sıra Erdoğan'a geldiğinde de sahneye iki sandalye birden getirmişlerdi. Ruslar Türkiye'yi her iki tarafa da, yani hem Batı'ya hem de NATO'ya hem Avrasya'ya aynı anda yanaşmakla itham ediyor ve sık sık eleştiriyor. İki sandalyeye de aynı anda oturamazsın Erdoğan, birinden birini seçmen gerekli diyorlar. Ruslar Türk insanını sevmesine rağmen mevcut hükümeti güvensiz buluyorlar ki aslında haklılar. Adamların uçağını düşürdük, büyükelçisini vurduk ve yüksek hacimde ticaret ve turizm ilişkimiz olmasına rağmen ABD baskısıyla bankacılık sistemini kapattık. Tabii bunun faturasını da halk olarak yine biz ödedik, o başka. Gelelim günün en bomba olayına dostlar. Bu aslında oldukça üzücü ve benim penceremden de bir o kadar dramatik. Silivri cezaevinde tutuklu bulunan gazeteci Fatih Altaylı, bir zamanlar eski CHP Genel Başkanı olan Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimlerin Kılıçdaroğlu hakkındaki düşüncelerini ve yorumlarını paylaştı ki tamamen skandal niteliğinde. Hafta sonunda bazı CHP'li vekillerle görüştüğünü anlatan Altaylı, bu isimlerin bir zamanlar Kılıçdaroğlu'na çok yakın olduklarını belirtirken, Kemal Bey partinin de seçmenin de artık kendisini istemediğini, sokağa bile çıkamayacağını görmüyor mu diye sorduğunu belirtirken aldığı yanıtları da şöyle aktardı. Altaylı'nın söylediğine göre CHP'li vekiller Altaylı'ya siz Kemal Bey'i bizim kadar tanımazsınız. Kemal Bey ne pahasına olursa olsun o koltuğa oturmak istiyor. Çünkü Kemal Bey bizim eski genel başkan, halkı önemsemez. Hatta partiyi de önemsemez. Bunu şuradan anlayabilirsiniz. Tıpış tıpış lafından, ona göre her şeyi tıpış tıpış yapmak zorundasınız. Tıpış tıpış Ekmelettin der, önce partiye sonra da seçmene. Kemal Bey şöyle düşünüyor. Ben o koltuğa oturursam birkaç ay içinde her şey unutulur. CHP seçmeni tıpış tıpış beni destekler. Kemal Bey CHP seçmeni için koltukta kim varsa ona biat ederler diye düşünüyor. Kemal Kılıçdaroğlu bürokrattır, siyasetçi değil demişler. Vekillerin aktardıkları aynen böyle. Ne kadar dramatik ve bir o kadar da üzücü sözler bunlar. Bu adam CHP'nin başında tam 13 sene kaldı ve CHP'ye umudunu bağlamış insanları ben de dahil mağdur etti. Girdiği her seçimi kaybetmesine rağmen inatla o koltuğa yapışarak kaldı ki sonrasında parti bir hamle yapıp onu devirene kadar zaten ne çıktıysa ortaya o sürecin sonunda çıkmaya başladı. Benim de en merak ettiğim konuyu Altaylı da sormuş. O da eşinin tepkisi. Ya ben de merak ediyorum herkes gibi. Bu adam tüm CHP'lilerin ve hatta muhaliflerin neredeyse tamamının kendisine ettiği lafları bilmesine rağmen bu inadına nasıl devam ediyor? Acaba eşi hiç kendisini uyarıyor mu diye. Aktarılanlara göre de durum gerçekten vahimmiş.
Altaylı da sormuş. Peki Selvi Hanım kendisini uyarmıyor mu diye ve aldığı yanıt ne kadar üzücü. Aynen şöyle. Selvi Hanım Kemal Bey'i haklı buluyor ve bu tavrına veriyordur diye düşünüyorum. Hatta belki de asıl sorumlu o bile olabilir. CHP'li vekillerin aktardıkları bunlar. Bakın, Kılıçdaroğlu CHP'nin başında kaldığı uzun yıllar boyunca Erdoğan ve AKP'yi halktan tamamen kopmuş olmakla suçlamıştı. Hem de defalarca. Ama görüyoruz ki aslında CHP tabanından ve halktan, partinin adı Halk Partisi olmasına rağmen tamamen kopmuş olan kendisiymiş dostlar. Siz ne dersiniz? Lütfen yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler.